Evet, bu da tamam. Şimdi bilgisayar reklamı şöyle olsun. Genç bir kız var, genç bir erkek var. Erkek kıza sürpriz hediyesini açıklayacaktır. <laughs> Sevgilim, canım benim. Sana hiç tahmin edemeyeceğin sürpriz bir hediye aldım. Kız, aa, ay çılgın çocuk ne aldın? Ay dur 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 dur. Söyleme, ben tahmin edeyim de. Şık bir kolye. Hayır, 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 hayır. Kız, e, kol saati. Hayır, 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 hayır. E, cep telefonu. Hayır, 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 hayır. Bilemedin. Zaten bilmene de imkan yok. Sana öz bacanaklar marka bilgisayar aldım. Kız, ay ben bayılıyorum. Kız bayılır. Ses. Öz bacanaklar bilgisayar bayıltır.
<laughs> Bravo hayatım. Böyle bir reklam filmi kesinlikle yüzyılın en komik reklam filmi olur vallahi.
Aa Ruhsar'cığım hoş geldin canım. E, slogan bulmam lazım, slogan bulmam lazım, slogan. Dur bakayım şöyle başlasa. Ee, bilgisayarın ismi Öz Bacanaklar.
Salağın da ismi Mazhar.
Aa Ruhsar, ne işin var kız senin orada?
Madem işin varken benimle hiç ilgilenmiyorsun, ben de işinin bir parçası olmaya karar verdim.
Saçmalama ruhum, şimdi internette falan kaybolacaksın. Çık oradan, ha çık.
Kaybolursam üzülür müsün kocacığım?
Ya saçmalama Allah aşkına Ruhsar. Şimdi Allah korusun bir porno sitesine falan düşeceksin. Çık oradan hadi.
İşte geldim kocacığım. Hadi artık şu işi bırak da biraz da benimle ilgilen.
Canım benim merak etme, sabret, şu kampanya bitsin seninle de ilgileneceğim. Hatta tatile gideceğiz birlikte şeye, Ölü Deniz'e. Ya, <laughs> ama önce şu işi bitirmem lazım. Nerede kalmıştım? Özbacanaklar bilgisayar, bir sürü bilgisayar, bilgisayar.
Veya uçan bilgisayar. Hatta kokuyorum göz patlatan bilgisayar da diyebilirsin.
Ay, ama ruhum biliyorsun çok işim var ya.
Hayır bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Esas sen bir merhumeye, bir rahmetliye nasıl davranacağını biliyor musun acaba?
Ruhsar'cığım bak dinle.
Millet meftalarla düet yapıp şarkı bile söylüyor be. Ben senin yanına geliyorum da adam yerine bile konmuyorum.
Hayatım özür dilerim ama bu iş benim için onur meselesi gibi oldu. Rakibimiz reklam idman yurdu da bir bilgisayar işi almış. Şimdi biz onlardan daha iyi olmalıyız. Anlıyor musun?
Aptal herif. Ben de Napolyon'un yanına gidiyorum işte.
Napolyon mu? Hangi Napolyon?
Hangi Napolyon'muş? Allah'ın şaşkolusu. Tarihten de haberin yok.
Takalar geçiyor allı yeşilli, takalar geçiyor yüklü yürekli, takalar geçiyor. Lay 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 lay.
Hoppala! Ne oldu buna ya? Yoksa gidip bir yerlerde devrim mi yaptı?
Hiç zannetmem. Önder Bey yapsa yapsa ancak bilgisayarın sanal aleminde devrim yapabilir.
Sen de kendi alanında bir devrim sayılırsın Viagra. Ha, cinsel devrim. Olsun, ben devrimin her türlüsünü severim. Ha.
Karlı kayın ormanında.
Ah. Of. Ya kanka be. Sabahtan beri başım ağrıyor, çatlayacağım. İki üç tane aspirin aldım, bana mısın demedi.
Aa, demez tabii.
Uf.
Ağrı kesici alman lazım.
Ee, var mı sende?
Yok be kanka.
Ee, Selçuk sende var mı?
Yok be abi.
Bende de yok.
Ya hiçbirinizin başı, dişi, kuşu ağrımıyor mu be?
Bende de yok ama nerede bulabileceğini söyleyebilirim.
Nerede söylesene oğlum.
Önder Bey'in odasında istemediğin kadar var. Adam halkın sorunlarına kafa patlatmaktan leblebi yağ gibi hap tüketiyor. İsteyince de vermiyor. Sanki hap değil altın. Şimdi tuvalette gir odasına al.
Ya hemen çıkarsa tuvaletten?
Oo, o bir girdi mi en az yarım saat çıkmaz. Girerken elinde Türkiye'ye Demokrasi Nasıl Gelir isimli kitap vardı.
Oho! Öyle bir kitap kesin dünyanın en kalın kitabıdır. Rahatına bak sen kanka.
Ne, tamam tamam sağ olun. Çok yardımcı oldunuz. Başım ağrıyor, başım ağrıyor. Başıma kurban olayım. Ben sen... Önder Bey yok. Başım ağrıdan çatlıyor. Bir yandan. Başım ağrıdan çatlıyor ya. Nerede bu ağrı kesici ya? İşte derdimin dermanı. Keser misin? Ağrı kesici. Bir, iki. Yok, bunun iki tanesi benim ağrımı kesmeye yetmez. En iyisi bir tane daha alayım. Oh, işte şimdi oldu. Şunu şöyle koyalım yerine. Buradan tüy oğlum basar, yoksa Önder Bey seni aniden basar.
Alo? Ha, Firdevs sen misin? E, Mazhar dışarı çıktı. Ne? Benimle mi konuşacaksın? Hayrola?
Müfit Bey, çok acil buluşmamız lazım. İlişkimizin geleceği açısından.
Nasıl? Anlamadım.
Müfit Bey, sizinle çok acil buluşmamız ve konuşmamız lazım diyorum.
E, peki konu nedir Firdevs Hanım?
Çok önemli Müfit Bey. Hassas ve narin dokulu kumaşlardan bile daha narin bir konu.
Allah Allah. <laughs> Yani merak ettim bak şimdi. Peki nerede buluşuyoruz?
Küçük Kırmızı Domates Kafede. Saat dört buçukta. Ama sakın bundan abimin haberi olmasın.
Kanka kiminle konuşuyorsun?
Fir...
Kim?
Firaye, Firaye, Firaye.
Firay kim ya?
Benim okul arkadaşım. Sen tanımazsın.
Ha.
Görüşürüz. Bay bay Firaye.
Manyak.
Kızın adı Firaye. <laughs> Müzeyyen Senar de söylüyor, bir şarkısı var.
E, ne yapalım?
Firaye. <laughs> Ne oldu, başının ağrısı geçti mi?
Ha, başımın ağrısı biraz geçti sanki. Ama inşallah Önder Bey haplarından yürüttüğümü anlamaz.
Buradaki eksikliği kim açıklayacak bana? Kim yaptı bunu? Bu yeni açılacak lahmacun işi kimdeydi?
Bendeydi efendim ama yani...
Ne o Suat? Lahmacun reklamında bir terslik mi var?
Evet Önder Bey, lahmacuncunun sahibi ille de lahmacunun adı benim soyadım olacak diye tutturdu.
E ne olacak, öyle olsun o zaman.
Ama Önder Bey, adamın soyadı Kıllıoğlu. Düşünsenize, Kıllıoğlu lahmacunlarından kim lahmacun alıp da yer?
Ha, haklısın. Zor bir iş olduğunu kabul ediyorum. Ama şunu asla unutma Suat. Bir zamanlar Çekoslovak devrimine de imkansız bir gözle bakıyorlardı. Ama bir gece ansızın Çekoslovakya'da zart diye devrim oldu.
Zart diye oldu da ne oldu sanki? Zurt deyince de çöküverdi.
Bir şey mi dedin Suat?
Yok Önder Bey, ne diyebilirim ki?
Firdevs, hayrola kızım, nereye gidiyorsun böyle?
Ben mi? Yok, bir yere gitmiyorum ki.
Saçmalama. Rengin Michael Jackson'ın beyazlatılmış halinden bile daha beyaz oldu.
Ha? A, evet doğru. Hastayım ben anne.
Kızım sen iyi misin?
E, iyiyim. E, yok iyi değilim. Onun için de bir doktora kadar gidip geleceğim anne.
E dur o zaman, bekle giyineyim ben de seninle geleyim.
Yo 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 anne. Senin gelmene hiç gerek yok. Zaten o kadar önemli bir şey değil ki. Hatta ben belki de yolda giderken fikrimi değiştiririm. Değiştirdim bile. <laughs> Gitmiyorum.
Aa, sinir ediyorsun ama beni.
E, e, tamam o zaman ben gideyim, sen de kafanı dinle biraz. Reyhan çağırmıştı beni. Abimle ilgili bir şeyler konuşmak istiyormuş. Ona uğrayayım bari.
Bana bak. Bana bak, bir işler çeviriyorsan kırarım kafana ha.
Yok anneciğim, ne işi çevirebilirim ki? Yazık, kıza hep işimiz düştüğü zaman gidiyoruz. Arada sırada öylesine de uğramak lazım, değil mi?
İyi tamam, hadi bakalım. Fazla geç kalma ha.
Tamam anneciğim, geç kalmam tabii. Merhaba Müfit Bey, nasılsınız?
İyiyim Firdevs, sen nasılsın?
<laughs> Sizi görünce bayağı bir iyi oldum. Kusura bakmayın, biraz geç kaldım. Evden çıkarken anneme yakalandım da malum aramızda geçenlerden henüz haberi yok. Gerçi sizin de yok ama.
Efendim? Yani ikimizin arasında benden gizli olan bir şeyler mi var?
Şey, aa ne güzel kafeterya, öyle değil mi Müfit Bey?
Ya ya evet. Firdevs, şu baklayı ağzından çıkarır mısın artık?
E, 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 tabii. Şimdi Müfit Bey, biz burada çok önemli bir olay için toplanmış bulunmaktayız. Müfit Bey, ben var ya ben öyle güzel yemek yaparım ki beni alan hayatta pişman olmaz. Yani benimle evlenen Bolulu bir aşçıyla ya da Ümit Usta ile evlenmiş gibi olur. Ya şey açısından değil canım, yemek açısından. Temizlik konusunda da üzerime yoktur. Evime kesinlikle Persil Yeşil Adamlar ve Mehmet Ali Erbiller giremez. Hatta komşular bana balerina Firdevs derler Müfit Bey.
İyi de senin hamaratlığının bizimle ne alakası var?
Olmaz olur mu? Gayet yakından ilgisi var. Siz bilmezsiniz ama ev işlerinin yüzde doksan ikisi böyle işlerden oluşuyor.
Firdevs, bak konuşmanın sonu nereye gidecek diye merak ettiğim için oturuyorum. Yoksa kalkıp giderim ha.
Vallahi siz kalkıp giderseniz Müfit Bey, ben de beynime sıkar giderim. Tamam, esas konuya geliyorum Müfit Bey. Sizin hiç birisi olmadan yapamadığınız oldu mu?
Neyi yapamadığım?
Canım anlayın işte. Yani sevdiğiniz, aşık olduğunuz birisi olup da Yanınızda değil, uzaklardaysa ona hasret duyduğunuz, onsuz hiçbir şey yapamadığınız oldu mu diyorum.
Evet, oldu.
Ha? İşte şimdi aynısından bana da oldu.
Ha, anladım. Sen birine aşık oldun ve benden yardım istiyorsun.
Uf, Allah'ım Allah'ım. Evet, birine aşık oldum ama sizden yardım değil, bizzat sizi istiyorum Müfit Bey.
Firdevs, bana ne demek istediğini kesin ve net olarak söyler misin lütfen?
Uf, hala anlamadı. Seni seviyorum be, seviyorum seni. Ah, Allah'ım Allah'ım, nihayet söyledim.
Ama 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 bu imkansız Firdevs. Yani sen benim arkadaşım, hatta arkadaştan da öte kankamın kardeşisin. Yani bu iş mümkün değil, olamaz. Yani, yani imkansız kere imkansız.
Ferhat'la Şirin'in, Kerem'le Aslı'nın yurt dışından örnek verirsek Romeo ve Juliet'in aşkları da imkansızdı. Ama ne oldu Müfit Bey? Aşklarıyla tarih yazdılar. Hem artık abi kız kardeş, kanka arkadaşlık ilişkileri eskisi gibi değil Müfit Bey. Çok yakında iki bin yılına giriyoruz. Hatta Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın yerini iki bin yılında Cumhurbaşkanlığı Rock'n'Roll Orkestrası alacak. En azından bir süre arkadaş olalım. Yani olmazsa dünyanın sonu değil ya, ayrılırız.
Ee, peki abine ne deriz biz şimdi?
Hiçbir şey sevgilim. Bir şey söylemek zorunda değiliz ki.
Mazhar abi başının ağrısı geçti mi?
Geçti geçti. Önder Bey'in hapları çok iyi geldi.
<laughs> İyi, geçmiş olsun abi.
Sağ ol Bahacığım, sağ ol.
Bardağı uzatır mısın?
Allah Allah. Ne oluyor bana ya? Şelale! Bu ne güzellik ya. Mayo da çok yakışmış sana. Bu akşam yemeğe çıkalım mı? Sana unutulmaz bir gece yaşatayım. Ha?
Aman Mazhar, işin başımdan aşkın zaten. Bir de senin soğuk şakalarınla uğraşamam.
Aman iyi iyi tamam. Öf. Bana mayolu kadın mı yok ya? <laughs> Allah Allah. Garip bir şekilde canım sürekli kadın istiyor ya. Buyurun hanımefendi, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Baha'nın ablasıyım, onunla görüşmem lazım da.
Bahar'ın ablası. Çok iyi ya. İsterseniz bu konuyu toplantı odasında baş başa uzun uzun konuşabiliriz.
Yok yok. Ben sadece Baha ile konuşsam yeter.
Aa, abla hoş geldin.
Baha, seninle özel olarak iki dakika konuşabilir miyiz?
Ee, tamam hadi aşağı gidelim.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah.
Generation Reklam Ajansı'na hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız hemen tuşlayınız. Tuşlamayı bilmiyorsanız birlikte tuşlayalım.
Ben Mırıl Tekstil'den geliyorum. Reklam işimiz için Mazhar Bey'le görüşecektim.
Siz farkında olmadan görüştünüz bile. İsterseniz görüşmemize dışarıda baş başa devam edebiliriz.
Ay peki. Siz nasıl isterseniz.
Kızlar, ben hanımefendiyle iş toplantısına gidiyorum. Beni idare edin. Buyurun.
Allah Allah, bu haplar eksildi mi ne? Yok canım, ağrı kesici kutusuna Viagra koyduğumu kim anlayacak? Gerçi biraz yan tesiri var, kadını yatakta mavi gösteriyor ama olsun. Yatakta hiç kadın görmemektense mavi bile olsa görmek iyidir. <laughs> Mavi mavi gözleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde.
Havam yerinde alaturka oldum. Oynamadan duramam. Tak tak tak. Kafam karıştı, dilim dolaştı. Bu akşam benimlesin, hayatta bırakmam. Ray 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 ram, di ba di ba di ba pam ra ta ta ti ta tam.
Ay ne biçim patladı bu ayol?
<laughs> Ben şampanyanın patlayanını, kadının da hoplayanını severim petekçim. <laughs>
İlahi Mazhar Bey, böyle laflar nereden aklınıza geliyor?
Sen bendeki diğer yetenekleri bir görsen İran'da mayo defilesi görmüş birinden daha çok şaşırırsın petekçim.
<laughs> Ay ilahi.
Mesela ben çok güzel salata yaparım. Sen benim salatamı bir yesen yanında parmaklarını da yersin.
<laughs> Ayol ben salatayı parmaklarımla değil çatalla yerim Mazhar Bey.
Mazhar Bey diyen dillerini yerim, yerim. <laughs> Ee, biliyor musun senin kadar şuh gülen birini hiç görmemiştim Petekçim.
Teşekkür ederim Mazhar Bey.
Ya şu aramızdaki bey hanım gibi sıfat duvarlarını bir kaldırsak be Petek.
Peki sen nasıl istersen Mazhar.
Ağzını yer, yerim. Allah Allah. Petek. Ha, ha.
Mazhar.
Mazhar, adi herif, ne yapıyorsun orada?
Ruhsar, e, ruhum dinle, dinle açıklayabilirim.
Bana ruhum deme, bana sakın ruhum deme. Herkesin ruhu olabilirim ama seninki asla, anlıyor musun?
Hayatım aramızda sandığın gibi kötü şeyler yok. İş konuşuyoruz sadece.
Yalancı domuz, öpüşmek üzereydiniz. Demek hayatında başka kadınlar olduğu için bana yanaşmıyordun ha?
Hayatım hayır öyle değil.
Mazhar ne oldu sevgilim? Ters giden bir şeyler mi var?
Sevgilim ha? Pis moruk, sübyancı kokona.
Hadi ama Mazhar, artık deprem gibi bir şeyler olmasının zamanı gelmedi mi? <laughs>
Sen şimdi görürsün depremi. Al sana deprem.
Dur Ruhsar yapma.
Ay deprem! İmdat! Deprem oluyor! Çok korkarım ben depremden! Deprem! Deprem! İmdat!
Ruhsar, Ruhsar yapma! Ruhsar ev yıkılıyor ya! Ruhsar ne yapıyorsun? Ya yok bir şey. Ruhsar, Ruhsar ev yıkılıyor sen. Ya, dur dur şunu Allah aşkına ya!
Aa, deprem! Akutçular biri akutçular!
Çağırsın! İmdat! Deprem! Deprem imdat!
Ruhsar durdur şunu ya. Oh.
Evet. Şimdi sıra sana verilecek cezaya geldi Mazhar Efendi.
Peki, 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 tamam gel. Gel ruhum benim, canım bir tanem, en güzel ruhum. Her şey bitti. Artık yatak odamıza gidelim.
Yatak odasına ha?
Evet.
Yüzsüzlüğün bu kadarına da pes yani.
Aa, ne olursun sinirlenme. Canım benim.
Ama ille de yatmak istiyorsan yatak odasına kadar gitmene gerek yok hayatım.
Ee,
Ben seni burada da yatırırım.
ya Ruhsar ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne yapıyorsun? Ruhsar, Ruhsar, Ruhsar saçmalama Allah aşkına. Ruhsar indir beni.
Aa niye, yoksa beğenmedin mi canım?
Allah.
Bak ben sen rahat uyu diye yer çekimini bile kaldırdım. Daha ne istiyorsun?
Ruhsar, Ruhsar lütfen beni burada böyle bırakamazsın.
Bence bundan bu kadar emin olma.
Ay.
Bakarsın seni böyle bırakabilirim de sevgili havalı Mazhar Beyciğim.
Ah gitti. İndir beni. İndir diyorum. Ruhos bu.
Gel kızım gel Merveciğim gel gel. Kendini evinde gibi hisset. Aa, Mazhar. Evladım bu ne hal?
Aa, ne yapıyorsun abi?
Ben hiç yoga yapıyorum da. Ama yogaya yeni başladığım için yükselebiliyorum fakat yere inmeyi beceremiyorum. E yardım edin de ineyim bari.
Aa, ver elini bakayım. Ay. Evladım anlamıyorum ki bu gücü nereden buluyorsun?
Yani ben çok kötü durumdayım. Hemen gidip şey bulmam lazım.
Ne bulman lazım?
Şey işte ya. Aa, bu yavruyu yani hanımefendiyi niye benimle tanıştırmadınız?
Ee, fırsat olmadı ki oğlum. Bu hanım kızımızın adı Merve.
Memnun oldum.
Ben de.
Hamarat mı hamarat, zeki mi zeki, güzel mi güzel.
Tam sana göre abi. Annem bankamatikten emekli maaşını çekerken tanıştık. Ah bir görseydin, kuyruğun en güzel kızı Merve'ydi. E bizim de dikkatimizi çekti tabii.
Övmenize gerek yok canım. Mal kendini belli ediyor zaten.
<laughs> Ee, oğlum hep böyle esprilidir işte. Hayat boyu gülersiniz inşallah. kırk bir kere maşallah.
Ee, anne, anne siz şimdi şuradan bir gitseniz de biz gençler olarak bir tanışsak ha.
Aa, tabii oğlum tabii tabii.
Ha?
Seve seve. Hadi yürü Firdevs.
Yürü Firdevs, hadi.
Gidelim.
Biz sonra yine uğrarız abi.
Tamam, hadi uğraş.
Şey e, abi, e, bugün Müfit Bey'le herhangi bir konu hakkında görüştünüz mü?
Ne var ya? Yok, niye sordun?
E, iyi, iyi, şöylesine sordum.
Hadi bakalım, hadi yürü.
Ay
Hadi, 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 hadi. Demek ev işlerinde iyisiniz ha?
Ee, şey, hatta çok iyi olduğumu söylerler.
Aman ne güzel, bakalım diğer işlerde nasılsınız?
Bırak beni, manyak mısın? Nesin sen be sapık?
Kız gel buraya, kaçma.
Bırak!
Kız eğleneceğiz.
Hayvan, deli misin nesin? Bırak beni! İmdat!
Gel dedim.
İmdat diyorum ha! İmdat manyak! Bırak beni! Sapık mısın nesin? İmdat! İmdat!
Dur, kucağıma alacağım.
Ne oluyor bakayım burada?
Seni manyak hayvan sapık! Bırak diyorum!
Dur bakayım. Al.
Mazhar bırak
Ya.
Manyak! Beni bu azgın sapık oğlunuza kurban olarak mı getirdiniz? Allah cezanızı versin!
Aa, abi ne yaptın kıza ya?
Ne yapacağım ya? Tenimiz uyuyor mu diye küçük bir deneme yapmak istemiştim. Allah korusun ten uyuşmazlığı olabilir.
Hoppala! Ten uyuşmazlığı da neymiş? Şeftali alerjisi falan gibi bir şey mi bu?
Ya anne, anne bak ne diyeceğim. E, elinde başka çeşit yok mu?
Allah Allah, üstüme iyilik sağlık, ne çeşidi?
Kız çeşidi, evlenmelik yani.
Fesübhanallah! Oğlum saçmalamasana. Biz burada çöp çatan bürosu mu açtık?
Hemen bana bir iki tane gelin adayı bulsanız da denesem diyorum onları.
Hemen bugün mü?
Şimdi desek daha doğru olur.
Olmaz öyle şey. Bak akşam olacak neredeyse. E, sabah olsun bir, bir sağa sola bakınırız.
Kaldık mı kadınsız? Ne yapacağım şimdi?
Kalırsın tabii. Ah ah! Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Ruşen amcanın oğlu Sedat tuttuğu her işte başarılı oluyor. Geçenlerde bir düğünde halay çekerken bile yükselip halayın ortalarından halaybaşı muavinliğine gelmiş. Ya.
Abi, Müfit Bey seni daha aramadı değil mi?
Aramadı.
Sana ne kızım elin müfidinden? Ay zaten cinlerim tepemde. Sinirlendirme şimdi beni. Yürü hadi yürü.
Vurmasana anne.
Konuşma sus.
Anne evlilik çağına geldim hala bırakıyorum seni.
Salak. Salak salak konuşma sus. Hala konuş.
Tamam gidiyorum, konuşma
Yürü yürü bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El